Bu görüşmeler böyle sürekli tekrarlanacak mı?
Hayırdır, sohbetimiz mi sarmadı?
Mevzu muhabbet değil. Kendimizi rahat hissetmiyoruz.
Ben anlamadım ki. Siz bizden önce dondurma işi yapıyordunuz da biz mi yazınızı kışa çevirdik? Ha? Zaten ters o işlerin içinde değil miydiniz?
Şimdi biz bildiğimiz sularda yüzüyorduk. Böyle tuhaf tuhaf adamlarla uğraşmıyorduk.
Ha. Siz dizdarı diyorsunuz. Merak etmeyin. Size zarar veremez.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun? Adam hala sokaklarda dolaşıyor.
Var bizim de bir bildiğimiz. Siz onu bunu bırakın da bu Emir kardeş nerede? Onu söyleyin. Ha?
Ne oluyor ya? Bas bas geri bas geri bas. Bas geri. Ya Allah kahretsin ya. Ne oluyor?
Emir Bey, affedersiniz ama ne kadar geri zekalısınız. Evinizden buraya sizi takip ettik, hiç mi fark etmediniz?
Ne istiyorsun?
Geç kaldın.
Hesap mı vereceğiz lan sana?
Burada hesap kitap işi benden sorulur. Gecikmede problem yok. Başka bir sorun mu var?
Yolda biraz sıkıntı çıktı ama hallettik.
Ne gibi sıkıntı?
Bu Dizdar denen manyak yolda önümü kesti.
Ne istedi senden?
Seni alacakmış. Karşılığında da tonla para teklif etti.
Sen nasıl bir cevap verdin?
İyi akşamlar. Hiç birbirimizin vaktini çalmayalım. Dışarıdaki adamların etkisiz hale getirdim. Biz burada 30 kişiyiz. Siz 3. Her halükarda konuşmak istemiyorum. Tartışmak istemiyorum. Çatışmak istemiyorum. Sadece seni alıp çıkacağım. Artık benimsin Korkut.